Evet, bir haftadır hava güneşliydi, bayağı sıcaklar vardı. Ve artık yerini Karadağ'da sisli ve hafif yağmurlu bir havaya bıraktı. Şu an yağmur sağanak olmasa da şiddetini artırıyor gitgide. Orman içerisinde böyle hafif sisli bir havada tedbirlerimizi aldık, yağmurluklarımızı giydik, çantamızı da korumaya aldık. Ağır ağır, aheste bir şekilde tırmanışımızı devam ettiriyoruz. Yaklaşık üç yüz dört yüz metrelik bir tırmanış var. Şu an bin beş yüz bin altı yüzlerdeyim. iki bin yüze kadar tırmanıştan bahsediyoruz. İşte gördüğünüz gibi her yer sis. Sis henüz kalkmadı. Sırt hattında yürüyüşümüzü devam ettiriyoruz. Sabahtan hava biraz daha iyiydi. Saat on gibi yağmur başladı. Yaklaşık bir metrelik bir yamaç tırmanışında orman içerisinde de olsa yağmura yakalandık ama çok fazla aşırı bir yağış değildi. Ve aynı zamanda da orman şemsiye görevi de gördü diyebilirim. Şu an yağmur durdu. Yüksek iki bin iki yüzlerdeyim. Sis bazen böyle bir gidiyor bir geliyor. Ama henüz gitmiş de değil. Ama
Good camping here, no?
eh, no, no. Yayla evindeyim. Gördüğünüz gibi Zerafet Hanım bana kahve hazırlıyor. Ee, kuzinemiz orada çocuğu uyuyor ve kendisi bize kahve hazırlayacak. Kendimi buraya zor attım. Gerçekten Çok yağmurlu bir yerden geldim. Yağmur kesti ve ben kendimi böyle güzel bir guest house'a attım. Burada ee, çay kahve içtim şöyle gördüğünüz gibi. Güzel bir guest house. Bizim kuzinelerimiz, plitalarımız her zamanki gibi. Ateşimiz yanıyor. Bakın. Of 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 of. <laughs> Karşısında delikanlı oturmuş. <laughs> Evet. Sefer Diduşi kabristanlığı. Üç tane, dört tane defin var burada. Bir bayan, birisi bay.
You were the shine to my life, did you feel us? Another star, you fade away. Afraid of enemies out of sight. Wanna see you.